27 Mart 2022 İstanbul.
Sesimi duyan kimse var mı? Sesimi duyan kimse var mı?
Hava gün boyu basıktı. İnsanlar her zamandan farklı olan bugünü atlatıp evlerine gitti ve belki de son geceyi güzel geçirip yataklarına yattılar. Gece boyunca köpekler ve diğer hayvanlar huzursuzdu. Yerküredeki baskı arttıkça daha da huzursuzlanmaya başladılar. Yerküre tüm şiddetiyle sarsılmaya başladı. Köpekler daha sesli havlıyor. Bir anda tüm evler yıkılmaya, köprüler ve otoyollar çökmeye başladı. Ve deprem tüm şiddetiyle yıkımını tamamlıyor. Dayanıksız onlarca ve binlerce yapı yerle bir oldu. İnsanlar enkaz altında ve sokaklarda büyük bir şok içinde. Dışarıdakiler can havliyle koşuşturmaya, içeridekiler ise bağırmaya başladı. Depremden sonra deniz köpürdü ve sahil şeridini yuttu. Yıkımdan sağ kurtulan boğularak öldü. Sabah uyandığımızda depremin tüm şiddetiyle karşılaşıyoruz. Toplanma alanlarımızda AVM'ler olduğundan toplanma alanlarımız yok ve bu durum bizi bir hayli zorluyor. Uyarıları dikkate almadık. Kentsel dönüşüm tamamlanmadı ve depreme karşı hiçbir hazırlığımız yok. Başımıza gelen onlarca depreme rağmen uslanmadık. Bu senaryoda ölüm sayıları tahminimizden fazla olacaktır. Fakat buna hazır olmak ve en az zararla atlatmak elimizde. Uzmanlar 2030 yılına kadar 7 şiddeti ve üzerinde yıkıcı bir depremin sinyallerini vermekte. 2,5 asırlık enerjinin yeryüzüne çıkması an meselesi. Umarım ki bu senaryo gerçekleşmez ve deprem gece olmaz. Ve yine umarım ki bu yıkıcı depremi önlemler alarak en az hasar ve kayıpla atlatırız. Deprem her an olabilir ve her an sinyallerini yeniden vermekte. Bütün bunlardan korunabiliriz. Her şey deprem olmadan önce bizim elimizde. Fay hattının varlığı gereği Anadolu'da İstanbul birçok kez depremle karşılaştı. Defalarca yıkıldı ve yerle yeksan oldu. Hatta Küçük Kıyamet isimli tam olarak 40 gün süren bir deprem de oldu.
Bunlardan önemli depremlere bakarsak 16 Ağustos 542 yılında binlerce kişinin hayatını kaybederek birçok yapının yerle bir olması, İstanbul'u zorlayan ve kentte çok büyük etki yaratan başka bir deprem ise 1010 yılının Ocak ayında başlayıp Mart ayına kadar sürmüş sarsıntılar 3 ay devam ederek kentin tamamını yıkmasa da çok sayıda yapının yerle bir olmasına sebep olmuştur. 1030, 1042, 1064 yıllarında da şehir depremlerle zarar görmüştür. 1296 yılında aylarca olan deprem neredeyse tüm yapıları yıkmıştır. 10 Eylül 1509 yılında İstanbul'da da yaşanan küçük kıyamet olarak adlandırılan deprem şehri yıkıp geçmiştir ve deprem sonrası oluşan tsunami şehri sular altında bırakmıştır. Verilere göre 13.000 insan hayatını kaybetmiş. Bu sayı nüfusun %10'unu oluşturmakta. 1719 yılında da çok büyük depremler olmuştur. İzmit, Sapanca, Orhan Gazi, Karamürsel ve Yalova'yı da içine alarak geniş bir bölgeyi yıkmıştır. 1976 yılında ise yine şehir yerle bir olmuştur. Yani 2000 yıldır sallanan bir İstanbul gerçeği var önümüzde ve bu gerçekten de beni düşündürmekte. Yakın zaman içerisinde insanlar bir konuyu çok fazla araştırmaya ve tartışmaya başladı. Bu konu İmam-ı Rabbani'nin kitabında Büyük İstanbul Cehennemi ismini verdiği İstanbul depreminin tarihini vermesi. 27 Mayıs 2022. Bu konu hakkında yapılmış onlarca video var. Bu videonun ilham kaynağı İlkay Alpgiray kanalında mevcut. O videonun da linkini açıklamaya bırakıyorum. İlkay abi bu konuyu fazlasıyla detaylandırmış ve çok güzel bir içerik ortaya çıkarmış. Bizler ise o içerik içerisinden sadece İstanbul depremini konu alacağız ve onun üzerine düşünüp konuşacağız. Şimdi gelelim kitaptaki yazılanlara. Bu konu beni gerçekten biraz ürpertti. Bu konunun devamı için de İlkay abinin kanalına gidip oradan izleyebilirsiniz. Sadece İstanbul kıyameti değil, Türkiye'nin başına gelecek, İstanbul'un başına gelecek birçok konuyu ele alıyor bu kitap. İlkay abi de çok güzel detaylı bir video yapmış. Onun da tekrarlıyorum, linki açıklamada mevcut. Şimdi gelelim kitaba. 2022 yılında gerçekleşeceği söylenen kehanetler, El Serhendi Efendi'nin İstanbul Cehennemi adı altında yazdığı yazılarla ortaya çıktı. Osmanlı'nın Nostradamus olarak adlandırılan El Serhendi Efendi'nin söylediklerine göre 2022'de toplam nüfusu 17 milyona ulaşacak olan İstanbul'da büyük bir deprem gerçekleşecek. Depremde 2,6 milyon insanın hayatını kaybedeceğini belirten El Serhendi Efendi, söz konusu depremden 4 yıl sonra da bu sayının 3,2 milyon olarak ortaya çıkacağını da bildirdi.
Kehanetlerinde kanal inşaatlarından da bahseden El-Serhendi Efendi, çoğu kişinin aklında soru işaretinin oluşmasına sebep oldu. İşte El-Serhendi Efendi'nin ikinci kanal inşaatından bahsettiği o satırlar. 27 Mart 2022 İstanbul Cehennemi denilen deprem oldu. Kayda geçen ölü sayısı 2.6 milyon ama gerçek rakamın kayıplarla birlikte 3.2 milyon olduğu 4 sene sonra ortaya çıktı. Deprem, Boğaz'a paralel yapılmakta olan ikinci kanal inşaatı üzerinden küçük ve büyük çekmece havzalarını açarak daha sonra durdurulamayacak olan coğrafi bir değişikliğin başlangıcını oluşturdu. Şehrin nüfusu ölüm ve kayıplar sonucu 17 milyondan 6 milyona düştü. Avrupa yakasındaki sahil yerleşkeleri zemin kayması yüzünden yerleşime kapatıldı. Günümüze geldiğimizde kanal inşaatı üzerinden küçük ve büyük çekmece Kanal İstanbul'a işaret etmekte. Nüfusu ölüm ve kayıplar sonucu 17 milyondan 6 milyona düşmüştü. Bugün nüfus gerçekten 17 milyon civarı. 13 Temmuz 2037 Yeniden büyük deprem oldu. Ölü sayısı bu defa alınan tedbirler ve göç yüzünden azalan nüfus sebebiyle 70 binde kaldı. Bu sarsıntı Darıca'nın batısından kuzeye doğru coğrafi bir yırtık meydana getirdi. Orada büyük bir haliç oluştu.
Ahmet El-Serhendi yani İmamı Rabbani 2000-2700 yıllar arasındaki seyahatlerini 3 ayrı kitapta topladı. Bu kitaplardan ikisi kayboldu. Biri ise şu anda bir sahafın elinde. Ahmet Nedim'in bu kitaba ulaşması sayesinde bugün 2000-2200 yıllar arasındaki birçok olay deşifre oldu. Eğer zamanda yolculuk varsa İmamı Rabbani aramızda ve notlarını almakta. Her ne olursa olsun her türlü duruma hazırlıklı olmalıyız. 2,5 asırlık güç her an dışarı çıkabilir. Mega kent alttan alta kaynamakta. Sizlere hazırlıkçılığı anlatmak için, deprem hazırlıklarını anlatmak için 4 bölümlük deprem çantası nasıl olmalıdır, içinde neler olmalıdır videosu çektik. Bunları da zaman içerisinde paylaşacağız. Bu video için hem Bushcraft Okulu'na hem İlkay Alpgiray'a çok teşekkür ederim.
Bütün bunları dinleyip asla olmaz demeyin. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer belgeselimiz hoşunuza gittiyse belgeseli beğenip arkadaşlarınıza önermeyi ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ben Distopya ekibinden Said Gülüm. Bir sonraki belgesele kadar hazırlıkta kalın.